Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 15 Mayıs Pazartesi İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, İstanbul yarışı bugün pazartesi çünkü dünkü seçimlerden dolayı yarışlar zaten hepsi yoktu. Bugün İstanbul yarışı en azından var. Tabii ki Bursa yarışı da var. Ben yine tek program yapacağım. İstanbul yarış programı anlatımını yaptıktan sonra İstanbul şablonu hemen arkasından da Bursa şablonu yer alacak. Bugün İstanbul'da birbirinden önemli grup yarışlarının olduğu ve gazi adayların sahneye çıktığı bir yarış programı var. Ve birbirinden güzel yarışlar ekstradan tabii ki var. O yüzden güzel bir program olması dileğiyle inşallah güzel bir programımız olur umut ediyoruz arkadaşlar. Tabi bu arada seçim haberlerini de bir yandan seyrediyoruz. Bakalım hayırlısı inşallah güzel sonuçlar çıkar diye umut ediyoruz. Kazasız belasız olması en önemli şeyi arkadaşlar yani. Gelelim bugünkü yarışlarımıza. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Gerçekten gözler şu anda hem televizyonda hem burada. Aynı anda ikisini birden idare edeceğiz artık, ne yapalım. Bugün bunları takip edeceğiz. Gerçekten her sene olan bir şey değil. Tabii ki sürekli olan bir şey değil. Ama heyecanla izlenen bir şey. Gelelim İstanbul yarışını dediğimiz gibi ve birinci koşumuzu saatler 16.15'e gösterirken Meydan 3 yaşlı Arapların 1200 metre çim koşusuyla başlıyoruz ve 105 safkanın yer almış olduğu bir program. Bayağı katılımların yüksek olduğu bir programlardan birisi. Tabii ki Bursa daha kalabalık ama Bursa'da gerçi 10 koşuluk 120 safkan var. Burada birinci koşumuzda 1 ve 2'nin ekürü olduğu 8 safkanın yer almış olduğu bir meydan yarışımız var 1200 metre çimde. Çok birbirine yakın safkanlar. Taylar gerçekten maşallah yani. Yani sadece taylar değil, programın geneli böyle. Benim sıralama şu şekilde: 3 nolu Taşucu. Bu Baba Mevlüt temsilcisi Fatih Rüstem Bebek de yarış hayatına güzel bir dördüncülükle başlayan ve bu sefer kondisyon açığını da gideren bu safkan bana göre kazanmaya daha yakın gördüğüm isim oldu. Daha sonra 2 nolu Gecenin Gölgesi, 1 nolu safkanla ekürü olan bu Yürek Kaya temsilcisi Gökhan Yıldız da yine iyi hazırlıklara sahip ve çim yarışta tek koşmuş olduğu yarıştaki üçüncülüğünü unutmamak lazım. Safkan her geçen gün kondisyon depolamaya başladı ve bu aralar iyi gözüküyor. 8 nolu Marquis, bu Özhaber temsilcisi Özcan Yıldırım'la yine yarış hayatına güzel bir beşincilik yapan ve bugün sevdiği pistte bana göre daha da etkili koşmasını bekliyorum. Çünkü Özhaber'in gerçi Senacan orijinli, yani iyi bir safkan. O yüzden benim biraz daha ön plan dediğim gibi 8-10 Marquis'i bayağı önlerde tutuyorum. 4 nolu Yelbehen, bu Kayı Öğrekli temsilcisi Hakan Yıldız da yine iyi bir performansı var. 3 yarış koştu, bana göre 3'ü de tatminkar. Bugün yine etkili gözüküyor. Bir de son ilave olarak da 5 nolu Aşk ve Gurur, bu Bağırşah temsilcisi Müslüm Çelik de yine çimdeki üçüncülükle formunu artıran safkanda benim önlerde şanslı gördüğüm isim. Yani aslında zor bir koşu ama ben 3-2, 8-4-5 olarak bayağı önereceğim. Yani şimdi buraya baktığım zaman 4 altı nolu Gül Ayalı da var. Vallahi imkanınız varsa ilave edin ama çok At yazıp da hani burada çok sürpriz gelecek anlamına gelmesin. Bunlar çünkü hepsi de birbirine yakın. Tay yarışı zaten biraz avantajı kapan götürüyor yarışı. Onu da unutmayalım. Günün ikinci koşusu handikap 15, 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre çim koşusu ve 7 safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman 3 nolu Bella Boy. Bu Torak temsilcisi Kocakay'la start oluyor ve güzel bir form yakaladı. Son dördüncülüğü de tatminkar olan safkan bence iyi hazırlıklarıyla da burada ilk sırada şanslı gördüğüm safkan oldu. 5 nolu Sancağın Ateşi bu Marseveli temsilcisi Fatih Rüstem Bebek de yine ikinciliğinden sonra artan bir forma sahip ve bence de burada da oldukça iddialı gözüküyor bu safkan. Bir nolu Prince of Darkness, bu Brezilya Beo temsilcisi olan safkan Eray Çizik'le startlıyor. Çok güzel bir formu var ama çim performansı biraz kötü gibi gözüküyor. Ama orijine baktığın zaman da çim 10 numara koşması gerekir. Ben bu yakalamış olduğu güzel formuyla değerlendirmekten yanayım. Bir de 2 nolu Asil Utku'yu da unutmayalım, bu Mendip temsilcisi İşman Çizik'le orijinal olarak da çime çok yatkın gözüküyor. O yüzden benim de önemli önlerde şans verdiğim diğer tay oldu. 3-5-1-2 bu koşudaki sıralama. Günün 3. koşusu Meydan 3 yaşlı Arapların 1200 metre çim koşusuna geldik ve 8 safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman son iki yarışın arka arka ikincilikler tamam. Ekseriyetle son ikinciliğinde bir şartlı yarış koşup ve iyi rakipleri hem de birincilik yapan safkanları da geride bırakan 3 nolu Kaya Fatih, bu Kaya Öğretmen'in iyi temsilcisi. Bugün Mehmet Kaya da kendi aile atlarından birisi. Bu taydan çok umut ediyorlar. Çok önlerde, çok güzel yerlerde göreceğimize inanıyorum. Bence de Allah ayaklarını düz bastırsın tabii ki hepsini. O yüzden ben bu safkanın bu ayağı kazanmasını bekliyorum. Meydana veda etmesini bekliyorum. O yüzden 3 nolu Kaya Fatih, Mehmet Kaya da benim bugünkü banko limanlarım arasına geçti. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı handikap 22, 4 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre çim koşusu. Evet, Mehmet Yavuz Yılmaz adına koşulacak olan bu 10 koşulu programda tabii ki Mehmet Yavuz Yılmaz kimdi? Ben bu apranti olarak biliyorum ama yine yanlış söylemeyeyim. Bu idmandayken attan düşen, taydan düşen acaba o muydu? Onun da şeyine bakmadım ama o olması lazım. Çünkü böyle bir kardeşimiz maalesef hayatını kaybetmişti. Allah rahmet eylesin. Onun adına düzenlenen bu güzel koşuda benim sıralama şu şekilde olacak. Önce Altınoğlu President of City, bu Victor Galo temsilcisi Müslüm Çelik'te uygun kilosuyla yakalamış olduğu etkili performansıyla, formuyla da benim bugün kazanmaya en yakın gördüğüm ilk isim. 8 nolu Royal Uygur, bu Değirmendere temsilcisi yine boş kilosuyla Erhan Aktu'yla ve güzel performansıyla oldukça istikrarlı durumuyla da yine şanslı. 9 nolu Rabitelli, bir Smatromet temsilcisi yine boş kilosuyla Metin Ahmet ile son güzel birinciliğiyle. 3 nolu Prenses Han, Minativan temsilcisi Ayhan Kurşun'la yine son güzel birinciliğiyle burada da bir hayli şanslı. Son olarak da 5 nolu Eliminator, bu Luxor temsilcisi Eray Çizik'te yine her pistte etkili koşan bu safkanı dahil edip bu koşuda 6, 8, 9, 3, 5 olarak önerebileceğim.
Günün 5. koşusu şartlı 3, 4 ve yukarı Arapların 2000 metre sentetik yarışına geldik. 9 safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman 4 nolu Mübariz, bu ateş topu temsilcisi Özcan Yıldırım'da, bir de 5 nolu Sarıyerli, bu Kazbek temsilcisi Görkem Özçelik'te güzel formuyla eşit iki şanslı isim olarak görüyorum. O yüzden benim buradaki tercihim 4 nolu Mübariz ve 5 nolu Sarıyerli'den yana. Ama ilave edelim derseniz o zaman 3 nolu Özgür Fatih, 1 nolu Alev Kıran ve 7 nolu Afacan ilave edilebilecek diğer isimler olarak önerebilirim. Günün 6. koşusu, evet günün önemli koşularından birisi erkek tay deneme koşusu, bir grup 1 erkeklere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim koşusu ve üçlü taş triple Crown'un ilk ayağı olarak burası geçiyor. Hem burası bir de dişi taylar olarak olan koşular birinci ayak olarak gözüküyor. Çünkü Gazi koşusu ikinci ayağı, ondan sonraki Büyük Taarruz muydu? Bir koşu daha vardı. Ondan sonraki koşu da üçüncü ayak olarak geçiyor. Tabii bu üçünün de birincilik yapan ekstradan güzel bir ikramiye sahibi de oluyor. En son kim kazanmıştı bunu? Grand Equinox, eğer yanılmıyorsam Grand Equinox götürmüştü. Şimdi bakalım bugün bu talihlerden kim olacak? Gazi adaylarından. Tabii burada ekürler var. 3 ve 5'in ekürü, 4 ve 8'in bir de 17'nin ayrı ekürü olduğu bir grup var. Benim burada kazanmaya en yakın gördüğüm isim 4 nolu Cosmic Kid. Bu Lemon Drop Kid temsilcisi anne kanatından bir Galileo gibi oldukça güzel bir orijine sahip. Tabii ekürler de birbirinden kalite ve iyi isimler. Ben tabii Cosmic Kid en azından kışın bir Dubai macerası oldu. 2 tane yarış koştu. 2 tane yedincilik elde etti ama bana göre o yedincilikleri bile oldukça değerli. Çünkü iyi grupta start almak da bazı safkanlara iyi yarıyor. En azından buraya da gelip güzel bir üçüncülükle tekrar devam eden bu safkan bence kazanmaya çok çok yakın gördüğüm isim. Bugün Gökhan Kocakaya da bunu başarabilir. Ama ben son yarışlarda bir aşama kaydına bu yıl koşmuş olduğu iki yarışta kazanan bu senenin de flash atları halinde gözüküyor ama Gazi koşamayacak olan bir 10 nolu Native Power. Neden Gazi koşamıyor? Çünkü İngiltere menşeli gözüküyor. Yani tay olarak oradan getirilmiş. Anne karnından buradan getirilmiş olsaydı en azından bu Cosmic Kid gibi Gazi adayları arasına girebilirdi. Ama maalesef koşamıyor. Ama bu yarışın da favoriler arasına girdi bence. O yüzden 4 ve 4 nolu Cosmic Kid ve 10 nolu Native Power benim buradaki tercihim. Ama ilave yapalım derseniz de 2 nolu Anatolian Rock ve 5 nolu Dagmar en azından bu koşuda ilave edilebilecek diğer isim. Ama benim ağırlık olarak 4 ve 10'dan yana, dediğim gibi sürpriz ve genişletmek isteyenlere de 2 ve 5 olarak önerebilirim.
Günün 7. koşusu Hasan Adalı koşusu, bir kısa vade 8 dişiler ait 4 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre çim koşusu. 10 safkanın yer almış olduğu bu güzel koşuda yine Hasan Adalı da benim dönemlerimde zaten atları vardı. Arap da vardı, İngilizleri de vardı. Bu bayağı iyi bir atları vardı. Allah rahmet eylesin, onun adına da bu güzel koşuda ben bir nolu Anabella Bukaneko temsilcisi Gökhan Kocakaya son iki yarışını arka arkaya kazanarak hem de iyi grupları kazanan bu safkan bence de bu grubu geçmeye bir hayli yakın gözüküyor. Bir aksilik olmadığı takdirde bu ayağı banko tercihi kullanmak isteyenler için bence çok ideal bir banko adayı bir nolu Anabella Gökhan Kocakaya. Ama rakip arıyorum derseniz, bu safkanın yanında rakip arıyorum derseniz o zaman 7 nolu Keep Your Distance, 4 nolu Valley of Flowers bu son yarışında Anabella'ya geçilmişti. Bir de 5 nolu Flute Shire. Bu hakim temsilcisi Özcan Yıldırım'la yine aynı yarışın üçüncülüğünü elde bu safkanda rövanş için sahada. O yüzden önceliğimiz 1, daha sonra 7, 4, 5 olarak olacak. Günün 8. koşusu, evet dün koşulması gerekirdi, bu seçim dolayı bugüne aktarıldı ve Anneler Günü koşusu. Grup 1 dişilere ait 4 ve yukarı Arapların 1600 metre çim koşusu. Evet, burada da 15 safkanın yer almış olduğu bir koşu. Ekranlara sığdırabilecek miyiz böyle? Neyse, bu şekilde iyice idare edeceğiz. Buraya baktığım zaman 3 tane 4 yaşında safkan gözüküyor. Dişilere ait tabii ki bu yarış. Ve birbirinden iyi safkanlar var. Allah ayaklarını düz bastırsın. Güzel bir yarış olacak. Ben 15 nolu Kurşunili ile başlayan silah temsilcisi Halis Karataş'ta en azından görmüş olduğu yarışlar oldukça etkili. Kalitesi bence sağlam bir safkan. Bugün benim ilk sırada şanslı gördüğüm isim de 15 nolu Kurşunili oldu. Halis Karataş'ta iyi hazırlıklarıyla ve iyi formuyla. 8 nolu Gül Hatmi, bu Tamerimo temsilcisi Gökhan Kocakaya zor kazanan bir isim ama her şeye rağmen kalite, en azından bu yıl koşmuş olduğu 3 yarıştan birini kazanma başarısı gösterdi. Yani bu sene biraz daha kazanacak ibresi hakim gibi gözüküyor. Her şeyle kalitesiyle yazacağız 8 nolu Gül Hatmi'yi. Bir de 13 nolu Büyük Yıldız'a da dikkat lazım, bu Uçanoğlu temsilcisi Vedat Abi işte bu yıl yine koşmuş olduğu 3 yarışın ikisini kazandı. Son yarışında bir üçüncülüğü bence de yine çok iyi. O yüzden önceliğimiz 15, 8, 13 oldu. Ama bir ilave yaparsak son yarışında aşama kaydederek sınıfını göstermeye başlayan 14 nolu Gözpınar'ı Ahmet Çelik'le ilave edilecek diğer sınıf. Ama öncelik 15, 8, 13, daha sonra 14 nolu safkan. Günün son koşusuna geldik. Evet, günün yine önemli koşularına ait, dişilere ait dişi tay deneme koşusu. Grup 1, 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim koşusu. 4 ve 7'nin ekürü olduğu 17 dişi tayının yer almış olduğu bu güzel koşuda dedim ki burası gazi adaylarının bir provası. Dişilere ait yine üçlü taçın birinci ayağı burası. Hem erkeklerin hem de dişilerin, sonra işte gazi koşusu. Arkasından dediğim gibi o büyük koşu.
Benim burada 4 nolu Çayka ve 7 nolu Filyos ekürleri benim bugün çok çok ön plana çıkan isim. Geçen sene zaten kalitesini yakışır yarışlar koşan, bu yılda aradan sonra koşmuş olduğu yarışta fazla sıkıştırmadan güzel bir üçüncü geldiden ve bir de ekürü avantajıyla start alacak olan 4 nolu Çayka'yı bugün Ayhan Kurşun'la ben kazanmasını bekliyorum. Benim bugünkü banko limanım son ayaktaki 4 nolu Çayka oldu Ayhan Kurşun ile. Şablonumuz bu şekilde arkadaşlar. Hemen arkasından Bursa şablonu yer alacak. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.
Anadolu Ajansı dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu 79.49, Recep Tayyip Erdoğan 16.80, Sinan Oğan 2.44 ve Ankara'da %80.27 ile yine önde ilerliyor Kılıçdaroğlu. Şimdi İzmir'e geri dönelim.
İzmir'e geri dönelim.
Ama bir yandan da merak ettiğimiz ilçeler var. Tabii. Yani Türkiye'nin en yüksek nüfuslu ilçelerinde, en çok seçmenin olduğu ilçelerinde çok açık farkla Kılıçdaroğlu öndeyken hani hep bunu söylüyorum. Nasıl oluyor da toplamda az görünüyor? Yani Bu çok da tuhaf bir veri akışıyla ilgili.
Nasıl oluyor?
Veri akışıyla ilgili manipülasyon var yani.
Yani şöyle düşünün. Ankara'da şimdi buradan kontrol ettim. Çubuk girilmiş, işte Bala girilmiş vesaire, hepsi %100 gözüküyor. Çankaya %50 görünüyor. Şimdi Çankaya'da Kılıçdaroğlu'nun oranı %80. Yani yaklaşık 700 bin oy varsa onun %80'ini, yani 600 bine yakınını Kılıçdaroğlu alıyor. Şu anda 300 binini yazmışlar. Öyle düşünün. Yani dolayısıyla da büyük ilçelerin geri kalan kısımları girildikçe bu